Abdest alınan yerde namaz kılabilir miyiz? Mecburi olarak başka müsait yer olmadığı için.
Yani eğer başka bir yer yoksa ve orası da namazı kılacağımız mekan da temiz bir mekansa, yani bu nasıl olabilir?
Hı hı.
Diyelim ki abdest aldığınız yer lavabo.
Hı hı.
İşte bazen iş yerlerinde lavabo dışarıda olabiliyor veya mutfak tezgahı olabiliyor ki bu abdest aldığınız bir alan olarak bakılır.
Evet. Hı hı.
Namazı ise bir kenarda seccadenizi seriyorsanız veya işte tahtanızı seriyorsanız, iş yeri ise temiz olan tahtanızı seriyorsunuz, üzerinde namaz kılıyorsunuz.
Hı hı.
Böyle bir namaz kılmakta herhangi bir kerahatten bahsedilmez.
Evet.
Namazı sahihtir.
Yani şunu diyorlar hocam, tuvalet olan yerin işte yanında namaz kılınmaz, işte kapısının kapalı olması lazım veya abdest alınmaz gibi.
Yok, namazın bunlar sıhhatiyle alakalı olan mesele değil.
Hı.
Namazın sıhhatı, namazın içinde ve dışında olan şartlarının yerine getirilmesi ki bu da nedir?
Yerine getirilmez.
Hadesten ve necasetten taharettir. Yani bu şartlardan birileri de nedir?
Hı.
Bunlardır. Dolayısıyla namazı kıldığımız alanda eğer bir necaset yoksa, elbisemizde, vücudumuzda bir necaset yoksa bu namazımızın sıhhatine engel değil. Ancak o mahal, necaset mahalli dediğiniz gibi tuvaletin olduğu bir yerse o zaman burada kerahatten bahsediliyor. Hani namaza bir saygınlıkla alakalı. Ama hani o klozet gibi üzeri kapatılmış veyahut da kapısı kapatılmış ayrı bir bölümse zaten ondan ayrışmıştır. Ki sual eden kardeşimiz de zaten bunu keyfi olarak yaptığından bahsetmiyor.
Evet, yerimiz yok diyor.
Yerinin olmadığı mümkün, yani bu şekilde bir müsaitliğin olmadığından bahsediyor. Bu şekilde ise mecburiyetten dolayı elbette kılınabilir. Ama tabii gönül ister ki namazı kılacağımız mekanı daha ayrı bir hususi bir mekan olarak tutmamız, imkan olanların camiye gitmesi veya işte iş yerimizde bir yeri özel namaz kılmak için ayırmamız, bu namazı olan tazim etmemizin bir göstergesidir aslında.
Evet.
Bu ama dediğimiz gibi namazın sıhhatine engel olan bir durum değildir.